Merhaba arkadaşlar, ben Aras Karafil. Bugün üstü açık arabamızla birlikte efsane troll yapacağız. Kiminle? Aydın kardeşimle. Kankacığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün efsane bir trolle karşınızdayım. İnsanların yanına gideceğim. Onlara dileniyor gibi yapacağım. Allah rızası için abi sadaka diyeceğim. Ondan sonra onlardan para alacağım. Daha sonra Aydın arabayla birlikte geliyor. Benim korumam gibi. Tepkileri ne olacak merak ediyorum. Hem dilenciyim hem zenginim. Kafaları yanacak. Bu arada arkadaşlar Aydın kardeşimiz gibi şöyle güzel vücutlu olmak istiyorsanız açıklama kısmına linklerini bırakacağım Aydın'ın. Hem Instagram adresini hem YouTube adresini takip ederseniz böyle vücudunuz olabilir. Anamızın karnından böyle doğmadık yani.
Aynen öyle.
<laughs> O zaman arkadaşlar videoya başlayalım.
<laughs>
Videoya başlamadan önce bu videoya like atalım. Çünkü her like beni mutlu ediyor ve böyle harika troller ortaya çıkıyor. Çok mutlu oluyorum. O zaman videoya geçelim. Abim be. Abim. Çok açım abi. Abi para verir misin abi be? Çok az bir miktarda olsa olur abi. Allah razı olsun abi. Allah razı olsun abim benim.
Gel bakayım kardeşim.
Allah razı olsun. Çorba içeceğim de abi. Aç kaldım. Allah razı olsun abim. Allah ne muradın varsa versin.
Afiyet, afiyet olsun kardeşim.
Abi senin gibi insanlar hep olmalı. Teşekkür ediyorum abi.
Başka bir şeye ihtiyacın var mı? İyi misin?
İyiyim. İyiyim.
Kalacak yerin falan var mı?
Allah razı olsun abi.
İyisin.
Dışarıda işte metrobüs duraklarında, otobüs duraklarında yatıyoruz abi. Allah razı olsun senden.
Ben buralardayım. Beni gördüğün zaman gel yanıma. Ben sana yardımcı olurum sürekli.
Sa Abimsin. Çok teşekkür ediyorum abi. Sağ ol abi. Teşekkür ediyorum.
Geçmiş olsun.
Eyvallah abi.
Allah yardımcın olsun kardeşim.
Te- teşekkür ediyorum abi. Çok iyi bak abi kendine. Görüşürüz abi.
Aras Bey merhabalar.
Merhabalar Aydın Bey.
Merhabalar. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Ceketiniz hazır, ütülenmiş.
Hoş geldin. Teşekkür ediyorum.
Buyurun.
Kanka ben ne geçiyorsun ya?
Buyur abi. Aydın Bey bir gelir misiniz? Şunu bir giydirir misiniz Aydın Bey? Teşekkür ediyorum.
Ben
Teşkilat mısınız lan?
Toplan...
yakanızı.
Geçiyoruz ben de.
Yalnız toplantıya geç kaldık.
Buyur abi. Tamam.
Kanka
Hemen gitsek daha
Trafik var mı
bir dakika dur,
iyi olur.
trafik? Trafik.
toplantıdan ziyade.
Beyefendi kim?
Beyefendi yani az evvel bana para verdi sağ olsun. Ee, benzin paramızı verdi.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Buyur.
Biz gidelim yavaştan. Hani şöyle.
Kanka beş liraya bu arabaya benzin değil ciklet alamazsın.
Teşekkür ederim abi. Buyur.
Mi geçiyorsun ya?
Abi sana para vermedim mi? Ne zaman istersen demedim mi?
Abi ben sana para verdim de sen zor durumdasın diye verdim. Şu an ben senin bakıldığı zaman ben zor
Zor durumdayız zaten,
Zor.
durumdayım.
acelemiz var. Gideceğiz hemen.
Abi acelenizi yerim.
Aydın Bey'in maaşı. Benzin paramız var. Elektriğimiz var. Suyumuz var. Sen bize doğalgazımız var. Sen bunu verdin. Allah razı olsun abi senden.
Abi ben sana bunu yemek ye diye verdim ya. Ben şu an senden daha zor durumdayım.
Yemek yiyoruz işte.
Bana artı beş lira daha vermen lazım senin ya.
Ne alakası var abi?
Ben emektar çalışan adamım. Senin yaptığın işe bak ya.
Biz de emekleriz.
Dalga geçiyorsun ya.
İşte yardımcım var. Korumam var.
Abi sen benim geçiyorsun kaç?
Maaş.
yüz yirmi birinci yüzyılda yaşıyoruz ya. Ne yapıyorsun?
yüz yirmi birinci yüzyılda yaşıyoruz. Yüzde kaç yılında?
Abi sen yaptığın gibi ver paramı kardeşim, bu ne ya?
Abi gözünü seveyim. Abi sen şükret, yat kalk yüz lira istemedim.
Ya bana elini kolunu indir sen, hayırdır ya?
Tamam yüz lira istemedim senden, beş lira verdin. Ne bu tantana ya?
Ya beş, on, on beş, beş neyin ne?
yüz lira vereyim sus ya.
Ver o zaman kardeşim.
Müdahale edeyim mi Aras Bey?
Allah müdahale edin Aydın Bey.
Ben müdahale edeyim mi?
Şöyle üstünüzü verin.
Kardeşim müdahale ediyorsanız edin ya.
Allah Allah ya.
Çattık ya.
Bu neyin tasası ya?
Ne diyorsun ya?
Buyurun kardeşim. Kardeşim sen neyin tasasındasın ya?
Ben Aras Bey'in korumayım.
Evet.
O yüzden yani sizi buradan yollamak istiyorum.
Kardeşim bizim korumaya ihtiyacımız yok. Kadıköy'deyiz. Bizim semtimiz. Hayırdır ya?
Tamam kardeşim sen, sana ne dedim ben?
Doğru. O da doğru.
Geldim açım dedim.
O da bir.
Metrobüste kalıyorum, otobüste yatıyorum demedim mi?
E tamam. Kardeşim git arabanda yat ya.
Durakta. Tamam.
Kabrio arabam var. Bana gelip beş lira istiyorsun ya.
Küçük. Arabam yıkamadaydı. Şimdi Aydın Bey sağ olsun getirdi, toplantıya getirecek kardeşim. Sıkıntın ne senin?
Ne sıkıntısı kardeşim? Sen bana ne hayırdır ya?
Tamam.
Hayır ya. Hayır, hayır.
Atar sen bir dakika indir o elini kolunu ya.
Yaklaşmayın. Ha, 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 yaklaşmayın.
Tamam kardeşim bir dakika dur. Ne bu abi?
Ne ne bu ya? Senin yaptığın ne ya?
beş lira para verdin, beş yüz lira konuşuyorsun ne ya?
Ben beş yüz liralık konuşacağım tabii. Benimle daşak geçer gibi iş yapıyorsunuz. Kaç yaşında adamsın ya?
Kaç yaşındayım ya? Allah rızası için bir durun.
Ya bir dakika nereye gidiyorsun ya?
Tamam Aydın Bey tutar mısınız?
Ben tuttum.
Şey yapma ya.
Aras Bey siz buyurun.
Tamam kardeşim ben bineceğim ya.
Abi bir dakika ya. Kapat şunu ya.
Tamam ne, ne istiyorsun ya sen? Ne istiyorsun kardeşim sen?
Kapat şunu ya. Ben de dalga geçer gibi.
Mafya mısın sen ya? Mafya mısın sen?
Ne mafyası ya? Çoluk mu kan çocuk çocuk mu kandırıyorsunuz ya?
beş lira vermedim be.
Oğlum beş liranın neyini tasasını yapıyorum. Ben yaptığın hareketteyim senin ya.
Kardeşim senin gibi enayiler olmazsa bizim gibi çakallar bu işe nasıl yapacak?
Doğru diyor.
Sen ne enayi menayi oğlum, hayırdır lan?
Tamam ne yapıyorsun? Tamam dur kardeşim ne yapıyorsun?
Hayırdır lan? Enayi menayi.
beş lira verdim be kardeşim. Yazık günah sana be.
Oğlum beş lirasında mıyız lan biz? Bir on lira daha vereyim, siktir git, yaptığın harekete bak.
Tam ara... Küfür ne diyorsun kardeşim sen?
Lan yerim küfürünü, senin yaptığın hareket küfürden beter ya.
Aydın Bey bu nasıl bir şeydir, konuşma tarzıdır? Duyuyorsunuz küfür ediyor bana.
Şeyde bir, bir T L var, onu verelim mi?
Bir T L tamam bir T L verelim ödeşelim.
Oğlum Allah Allah,
dört lira kalsın bizde.
Siz onu çıkarana kadar.
kardeşim camını çerçevesine indireceğim arabasının ya.
Kardeşim sen ne zaten üstü açık araba ne camı çerçevesi diyorsun.
Oğlum bu ne bu?
Tamam kardeşim sakin ol.
Buyur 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 buyur.
Kapat şunu bir dakika.
Tamam bir dakika dur ne yapıyorsun sen?
Dur oturacak.
Tamam.
Ya bir dakika oturmayacak kardeşim ya.
Kardeşim senden kaç para aldım ben?
Sana vereceğiz, parayı vereceğiz zaten.
Benimle dalga geçiyor. Ya, ya ben yerim parasını oğlum, ben parasında değilim.
Senden kaç para aldım ben?
Dalga geçer gibi iş yapıyorsunuz ya.
Dalga geçiyorum lan belki. Sen ne yapıyorsun?
Oğlum senin dalganı yurdunu sikerim ha.
Sen gelemezsin oğlum buraya. Hayırdır sen?
Hayırdır oğlum sana?
Gelemez. Rahat ol.
Hayır sayır iki bidon da bize hayır lan ne var? Ta dur dur. Tamam dur dur. Tamam dur. Vereceğim paranı. Dur. Sakin ol. Aydın Bey arabayı çalıştırır mısınız? Kaputtan vereceğim yüz lira vereceğim sana. Tamam. Vereceğim. Paranı veriyorum kardeşim. Tamam. Kaputta.
Allah Allah ya.
Kaputta. Tamam. Bekle abi. Vereceğim. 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 Tamam beyefendi.
İyi ver paramı.
Tamam. Tamam.
Ver lan. Ver.
Dur, dur, dur kamera şakası dur kardeşim dur. Kamera şakası bak. Bak abi bak. Kamera şakası dur. Sakin ol.
Oğlum geçiyorsunuz ben.
Dur, dur. Kusura bakma özür diliyorum senden. Paranı tabii geri vereceğim. Ee, eşe şakası yaptık sana. Ne oluyor derim ya.
Sorun değil, sen burayı istersen taşaklı daha farklı bir arabayla gel. Ben muamelendeyim, bana böyle hayırdır bu adam gelmiş çıkartmış üstünü dambilzeryan gibi duruyor karşımda falan.
Aha. Aha. Vallahi kusura bakma kardeşim.
Neyse.
Hakkını helal eder misin?
Helal hoş olsun kardeşim.
Eyvallah.
Trollendin. Ha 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 ha.
Abi selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Abim çok açım da Allah rızası için abi. Bir iki üç liram varsa abi verirsen çok mutlu olurum abi.
Kardeşim git çalış ya para isteyeceğine.
Abi doğrusunda dün dışarıda kaldım da çok açım. Çorba içmek istiyorum abi.
Abi elini ayağını tutuyor yani.
Yok abi elim titriyor benim.
Abi Allah üç lira da varsa iki lira da varsa.
Allah Allah.
Eh. Lütfen abi be. Sen iyi bir abiye benziyorsun. Allah rızası için çok teşekkür ediyorum abi. Allah razı olsun abi. on lira abi. Allah bereket versin abi. Teşekkür ediyorum abi. Allah tuttuğunu altın etsin. Allah bereket versin abim. Sağ ol abim benim. Teşekkür ediyorum abim. Teşekkür ederim. İyi bak abi kendine. Sağ ol.
Aras Bey merhabalar.
Merhaba Aydın Bey.
Hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Ben ceketinizi vereyim.
Teşekkür ederim.
Ütülendi. Yalnız acele ederseniz sevinirim. Toplantıya yetişeceğiz.
Tamamdır.
Buyurun.
Bir saate herhalde oluruz orada.
Herhalde evet. Buyurun.
Tamamdır. Teşekkür ediyorum Aydın Bey.
Kardeş bir dakika ya.
Buyur.
Ne bu şimdi?
Ne oldu kardeşim be?
Bu olay ne?
Ne ya? İşte yardımcım geldi.
Ben korumasıyım, buyurun. Bir sorun mu var?
Bir dakika, seninle bir işim yok da benim işim onunla.
Buyur abi.
Az önce dilendi para istedi.
Tamam, bir saniye abi. Abi bir saniye. Bir arabayı kapatalım birimiz.
Tabii.
Kapatalım Aydın Bey. Şimdi arkadaşın sorunu var galiba. Şimdi kardeşim sen bana para verdin mi vermedin mi?
Ben sana az önce on lira para verdim.
Allah razı olsun dedim. Sen nereye gittiğinin ne önemi var ki? Bana geldi.
Hayır abi, şimdi az önce para istiyorsun. Böyle dilenci mi olur ya? Şimdi son model arabayla geliyorsun. Yok şoförüm var falan filan.
Kardeşim senin gibi senin gibi enayiler olmasa bizim gibi çakallar nasıl buralara gelsin, doğru mu?
Bizi mi yiyorsun yani? Ne enayisi? Gel kardeşim sen şöyle bir dakika.
Ne diyorsun ya? Tamam bir dakika dur Aydın Bey. Aydın Bey.
Bir, bir
Ne yapıyorsun kardeşim?
Tamam bir dakika dur.
dakika burası. Benim seninle bir işim yok.
Kardeşim ne yapıyorsun?
Bir dakika.
Tamam bir dakika, bir saniye bir şey söyleyeceğim.
Dur bir dakika.
Uzak durun. Uzak, Aras
Bir şey...
Hayır abi.
Bey siz buyurun böyle.
Millet enayi yerine
Tamam bir dakika dur.
Siz uzak durun abi.
koyuyor ya.
Tamam.
Sorun varsa ben buradayım.
Millet millet
Sorun.
Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika dur.
Bir sorunuz
enayi yerine koyuyor. Gel
Bir dakika dur.
var.
kardeşim. Sen bir dakika, benim
Aras Bey siz müdahale etmeyin.
Tamam.
benim seninle bir işim yok. Bir dakika abi. Gel buraya.
Tamam bir dur. Tamam elleme bir dakika beni. Bir dakika dur. Kardeşim senin bu verdiğin para, tamam mı?
Öyle bir şey yapmayacağız.
Aydın Bey'in maaşı. Tamam mı?
Doğru.
Hayır.
Doğru.
Sigortasını veriyorum. Maaşı su, elektrik olarak geri
Millet Doğru. İşte biz
Benden
dönüyor.
biz böyle sizin gibilere para verip
alacaksın kardeşim. Benden alacaksın.
Evet.
böyle milleti kandırıyorsunuz.
Bir sakin olalım. Ben sana ne dedim? Allah rızası için dedim on lira sadaka verir misin?
Tamam.
Açım dedim.
Evet.
Yanlış bir şey yok. Aydın Bey'e maaş olarak gidiyor bu.
Hayır abi, az önce sen gelmedin mi burada?
Ne?
Geldin.
He?
Açım dedim. Para ihtiyacım var dedim.
Doğru söyledin.
Biz de verdik mi?
Evet.
E tamam, şimdi ne bu olay yani? Onu anlamadım.
E niye kanıyorsun kardeşim?
Bizi mi yiyorsun yani?
Araba aldık işte. Allah razı olsun. Senin gibi insanlar olmasa arabayı alamayız.
Tamam çık kardeşim, boş ver sen. Çıkar parayı.
Neye çıkartayım?
İşte benim, benim maaşımı mı alacak?
Paramı ver.
Öyle diyor.
Öyle bir dünya yok.
Öyle diyor abi.
Şunu yardım et.
Aydın Bey sizin maaşınız. Sizin maaşınızı el koyuyor Aydın Bey.
Benim, benim maaşımı kimse dokunamaz.
Tamam.
Bakın.
Bak dostum sen kaç şöyle.
Koymaz kardeşim.
Benim işim arkada.
Muhatabım benim yok.
Gel birader sen.
Siz buyurun abi.
Kardeşim bak burada üstü açık arabamız var. Üstü açık Aydın Bey'imiz var.
Tamam.
Senin derdin ne?
Yok kardeş sen benim paramı ver abi.
Ne?
Sen işine bak sonra. Ver paramı sana.
Sana vereceğim, başka bir şey vereceğim ha.
Tamam ver kardeşim.
Tamam Aydın Bey şunu engel olur musunuz?
Gel kardeşim.
Allah Allah ya, ne var kardeşim?
Gel. Gel kardeşim sen getir parayı.
Siz ölmeye bayılmak sanıyorsun galiba sen.
Bizi mi yiyorsun sen amına koyayım ya?
Yiyorum seni, ne olacak?
Öyle bir dünya yok gel.
Benim korumam var kardeşim, sen bana dokunamazsın.
Kardeşim biz buralıyız.
Dokunamazlığım var benim ha.
Bizi burada kimse yemez. Bırak parayı çıkar.
Ne yemez? Ne vereyim sana?
Tamam çıkar on lirayı.
Tamam bir lira veririm, bir lira. dokuz lira benim kârım, dokuz lira benim.
Öyle bir dünya yok.
Abi iki lira ver.
Getir kardeşim sen.
Ben ben
Tamam.
Parayı getir.
sekizde mutluyum.
Mutlusun.
Ben sekizde mutluyum.
Sana vereceğim o parayı yalnız.
Tamam sekiz lirayla mutluyum ben.
Tamam iki lira vereceğim.
İyi iki lira ver adam gitsin ya.
Ya kafamı yapıyorum bize bırak ya.
Başımıza yerden şimdi döveriz bir şey olur yani para gelmez o.
Tamam. Aynen aynen.
Bırak neyi dövüyorsun ya?
Kardeşim sana iki...
Ya iki, iki lirayla mutlu olursun.
Ya neyi dövüyorsun?
iki, sekiz ben iki sen.
Neyi dövüyorsun? Hayır gel kardeşim.
Tamam bir dakika dur.
sekiz ben iki sen. Değil mi?
Kar tamam aynen tamam aynen aynen.
Değil mi? Tamam.
Tamam iki.
Sen kardeşim Az önceki on lirayı ver.
Kırışacaksanız kabul edin kardeşim.
Hayır sen az önceki on lirayı ver.
Niye enayi gibi para veriyorsun?
Sen gelip burada az önce ben açım demedin mi?
Bir şey söyleyeyim, sen benim saçlarımı kıskandın ha galiba. Sen benim var ya saçlarımı kıskandın ha.
Ne alakası var kardeşim ya?
Doğru.
Ya bırak abi sen boş ver onu, benim param ver.
Ha. Sen bir şey söyleyeceğim. Böyle saçla dilenci olur mu? Sen ne ayak veriyorsun? Doğru değil mi beyefendi?
Ha işte sen
Doğru, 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 doğru.
Niye verdin?
işte böyle milleti kandırıyorsun abi.
Tam bir on lira daha ver. Saçımı yaptıracağım.
Öyle bir şey yok.
on lira daha ver. Dur ya dur. Ne yapıyorsun sen? Bana beni oraya getirme ha. Tamam gel kafes dövüşüne.
Tamam
Saldır desen
Seni
gel tamam çık gel.
saldırırım.
tam kafes dövüşüne.
Gel. Gel çık tamam bırak. Ar çık, koruma çıksın aradan gel.
Tamam Aydın Bey, siz şoför koltuğuna oturur musunuz? Sana elli lira vereceğim kardeşim.
Tamam ver kardeşim.
Tamam. elli lira vereceğim. Kaputta, kaputta.
Tamam ver paramı.
Tamam.
Ver kardeşim.
Tamam vereceğim. elli lirayı vereceğim.
Ne amına koyayım?
elli lirayı. elli lirayı vereceğim sana, elli lirayı. elli lirayı vereceğim. <laughs> Dur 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 dur. Kardeşim dur, kamera şakası dur. Dur sakin ol. Abi kamera şakası. Şöyle kusura bakma.
Abi yapmayın böyle şeyler ya.
Şöyle on liranı vereyim. <laughs> Gel abi. Kardeşim sana eşek şakası yaptık. Korumam değil de arkadaşım da Aydın'dı. <laughs> Vücut geliştiren şampiyonudur kendisi.
Hakkını helal et.
Evet. Belli zaten maşallah var abi.
Vallahi kusura bakma.
Eyvallah.
Kusura bakma, hakkını helal eder misin?
Helal olsun ne demek yani.
Vallahi.
Trollendin. Ha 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 ha.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediniz ve delirdiler ya. Aydın olmasa beni çiğ çiğ yiyeceklerdi yani. Dilencilik yani mesleğimiz kardeşim ya. Abi vallahi sen olmasan ne olacağını bilmiyorum ben.
Adamlar da ili, iriydi bu sefer ya, değil mi?
Değil mi? Değil mi? Değil mi?
<laughs> Şansınıza bak.
<laughs> Vallahi. Vallahi ikisi de birbirinden iyiydi ve dövecekler diye. Ama güzel oldu.
Efsane oldu abi.
Vallahi.
Yani ben zorla kendimi tuttum, yemin ederim.
<laughs> Seni korumam sandılar bile.
Aras Bey.
<laughs> Aydın Bey. <laughs> Çok güzel troll oldu arkadaşlar.
Oh.
Sizce Aydın'la birlikte başka nasıl troller çekeyim? Videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz ve like yapmayı unutmayın. Hala da kanala abone değilseniz abone olun. Sizi çok seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Yes.
Yes!